480 milyon kilometrelik yolculuk sona erdi. NASA'nın Mars kaşifi Perseverance kızıl gezegene indi ve Mars'tan ilk fotoğrafta geldi.
Current velocity is about 100 meters per
Tarihi geri sayım, tarihi başarıyla noktalandı. NASA'nın kaşifi Mars'a indi.
terrain relative navigation.
Amerikan Uzay Dairesi'nin Perseverance yani Azim adlı aracı kızıl gezegene inişi gerçekleştirdi.
Surface of Mars, ready to begin seeking.
Perseverance atmosfere 20.000 kilometre hızla girdi. Paraşüt başarıyla açıldı, yüzeye geldiğinde sürati yürüme hızına düştü. Atmosfere girişte sorun yaşanmadı. Çok geçmeden NASA mühendislik kamerasından alınan ilk fotoğrafı da paylaştı. Perseverance uzay aracının Twitter hesabından ilk paylaşım da geldi. NASA'dan atılan mesajda "Mars'ta güvendeyim. Perseverance sizi her yere götürecek" ifadesi kullanıldı.
Current velocity is
NASA'nın kaşifi kızıl gezegende hayata ilişkin izler arayacak. Helikopterler görüntü toplayacak.